iki yüz abone partisi. Disco, disco, party, party. Ya uf, şu tuvaletteki kişi ne zaman çıkacak? Şu, şu tuvalet çok şey. Üf, diğer tuvalete atlayamam. Diğer tuvalete çıkmak zor zor. Peki ya bu da mı? Aa! Hiç kimse bakmıyor değil mi? Evet. Şöyle kadın. Şşş. Oh. Uf ya, çok fazla zaman geçti. Kusura bakmayın arkadaşlar. Woo, disco, disco, party, party. Oh, harika. <laughs> Ay, mesajlaşmak da ne kadar da güzel bir fikir. Neyse, en iyisi ben e, hazırlıklar hem hem e, hazırlıklar yapsam şu sunumlar için iyi olur. Kanka, ben şu an hazırlıklar yapacağım. iki yüz abone partisindeyim, tamam mı? Tamam. Yazmış. Her neyse, şimdi ben de o sırada provalarımı falan yapayım. Ay, çok güzel oldum ya şu elması takarak da. Ay, harika koktum. Bir güzel bir kırmızı ruj da süreyim. En güzel kişi benim. Ben burada herkesi gözetliyorum. <laughs> Ay, ben burada herkesi gözetliyorum. Allah gitti. Herkesi gözet, gözetledin, şimdi de gittin. Ya gittim işte. Gitti. Bay bay bay. Oradan çıkma yolunu nasıl bulacak hiçbir fikrim yok artık. Ay, geldim. Bir zahmet geldin. Sen de şurada dur var, şımarma. Ay, ben şımarmıyorum ki ya, sizi gözetliyorum. Ay, sanki gözetleyen kişisin. Her neyse. Ya pasta harika oldu. Hadi Simay, devamız. Tamam. Simay, bir tane çilek bulabilir misin? Tamam. Ay, harika oldu. Aynen. Çiçek süsleri de taktık mı? Maviş, benim uykum var. Ne diyorsun? Ne uykusu var? Beni indirir misin? Tamam. Gel. Gel şuraya. E, e, a. Oraya in. Orada bir güzel durursunuz. Heh. Burası daha rahat.
Evet, provalara çalışalım. Ya. Ya. Uf, çok güzel bir şey. Çekil oradan, ben oraya bineceğim. Hayır, binemezsin. Bak bindim. Of ya. Neyse. Neyse ben de seni izleyeceğim. Ya yeter, şuradaki tuvaletteki kişi çıksın ya. beş saattir duruyor. Ne alaka beş saat durmak? Üf. O ne? O ne, farkında mısınız? Bakayım hiç. Aa, bu düşmüş, bir bakayım. Ya çok tuvaletim geldi. Neyse. Ee, bu boş bir şey. Neden öyle diyorsun? E bu boşmuş. Kapatayım. Sen de yerine git ya. Bu da düşmesin ya. Boş boşuna düşmüş. Püf. Aferin bana. Küçülüyüm ben. Ya bir şey diyeceğim. Pardon arkadaşlar, bazen kamera hatalarımız olabilir. E burada tuvaletimi yapıyorum. Ama benim ama benim çok tuvaletim geldi lütfen. Şşş. Ya beni neden itiyorsun? Şey, tuvaletimi bak lütfen yapabilir miyim? Bak birazını sen, birazını ben. Bak lütfen. Peki hadi yap. Neyse ya, ben de gazete okuyacağım. Yes. Oh. Sıra sende. Sonunda şuradaki tuvaletteki kişi de hiç çıkmıyor ya. Neyse ben gazete okuyacağım. Neyse ben de burada durayım var. Disco disco party. Hmm, bu kum havuzu harika ya. Dalayım. Ee, aa, daldım. Aa. Şuradan bir dalayım. Aa. Yardım edeyim mi? Herhalde evet diyor. Çıkarayım. Bir şey diyeceğim. Bu kum kaç metre? Kaç metre olduğunu bilmiyor musun ki? Bu kum tam tamına. Bu kum iki metre değil mi ki ya? Bizim boyumuzu geçiyor bir kere. Ee, dikkatli olsam iyi olur. Dikkatli ol bak. Dikkatli ol. Evet. İsmail sen söyle. Evet. iki yüz abone başlamıştır.
Oo, iki yüz abone. iki yüz abone başladı. Hadi yerleşelim, bakın iki yüz abone başladı. Woohoo! iki yüz abone. Miniler öne geçsin. Ay. Woohoo! Ay. Ya hadi sen de artık uyan ya. Aa. Yerleşelim. Ay düştük ama neyse. Önemli değil. Düşelim. Minim. Ay şöyle düşerek biz düşelim. Ay şimdi ben sunum yapacağım. Ay ben de ortaya geçeyim, bir güzel de bir süslenmişiz. Başka birisi kaldı mı? Hayır kalmadı. Woohoo! Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben L P S... Şş. Pardon, kusura bakmayın arkadaşlar, annemin sesi çıktığı için. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere iki yüz abone olduk. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar arada sırada aksilikler olabilir. Oy Allah. Özür dileriz. Ee, az önce annemin sesi çıktı örneğin. Özür dilerim, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, sizin için çok özel bir tane video çektim. Bu video için uğraştım. Abone olmayı ve like atmayı videoma unutmayın. Ve güzel yorumlar vermeyi unutmayın. Görüşürüz. iki yüz abone kutlu olsun.